Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar, hava çok güzel. Biz çiftliğe gidiyoruz. Çiftlikten de size video atacağım. Bakalım ne yapmışlar çiftlikte. Çiftlik ne durumda? Max de çiftlikte biliyorsunuz. Max'i de çiftliğe götürdük. Bizi görünce ne yapacak Max? Özlemiş mi? Bir aydır görmüyor bizi.
Kısa kolundan geziyorum.
Çok böyle kısmı görünüyor ya. Sanki orada cidden yokmuş da böyle şey yapmışlar gibi. Hani arkası var ya böyle yeşil yeşil dağlar. Sanki son parçası gibi. Kısmı ya.
Yağmur, Max seni görünce ne yapacak bakalım? Bir aydır gelmiyoruz. Baban geliyor da biz gelmedik. Aa, poşetleri almadık Murat. Kek poşetini. Gider alır ya Yağmur. Çayın yanında kek yemeyecek misiniz? Ana keçilere. Ne?
Şimdi düşeceğim ben.
Ömer amca çalışıyor.
Ömer kolay gelsin Ömer. Max. Yağmur Max. Max. Aşkım sen bizi özlemedin mi annem? Sen bizi özlemedin mi? Sen bizi özlemedin mi annem? Sen bizi özledin mi? Özledin mi sen bizi? Özledin mi benim bebeğim ya? Kuzum benim. Ömer kolay gelsin Ömer.
Görmüş mü?
Ömer.
Yenge ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yaptınız burayı böyle? <laughs>
Ya ne iş yapıyor, ne iş yapıyor?
Ay hayır, çok güzel olmuş baba, eline sağlık.
Bebek bakar gibi bakıyoruz.
Bebek bakar gibi. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. Bereketli olsun. Hı? Sen ne yaptın? Seni ne yaptılar? Ezdiler mi seni?
Murat abi. Ha. Bir tanesi ishal olmuş ne ya? Değişik bir dışı var.
Max. Annem. Sen kızıyor musun? Hala keçilere mi kızıyorsun sen? Sen hala keçilere alışmadın mı sen? Hı, sen hala alışmadın mı?
Ya var ya, bir çay yapsam da o kadar güzel olur ki.
Anne.
Kekimiz de var.
Çay yapabileceğimi düşünmüyorum. Anne çay. Anne. Babam şey istiyor.
Çeşme bıçağı var.
Tamam kızım.
Aynen.
Yan tarafta
Siyahı burada bak.
Öbürü de bak orada yatıyor.
Keçiler tırnaklarını
Ana bu bizim büyük olan teke. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun?
O bebeğe ne olacak baba şimdi?
Bilmiyorum, bu da inşallah.
Onlar nereye girmiş öyle? Tekeye bak tekeye. Tanıdın mı teke? He, tanıdın mı?
Bak ya sen şu denizde ya. Üstte gibi değil, gel
Dur baba şey.
Max. Toş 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 toş. Tost yapıyorduk biz seninle, hatırladın mı? Ne tost yapıyorduk, hatırladın mı? Ferhat. Ferhat kocaman olmuş Ferhat. Hani Şirin nerede? Uzun kulaklı Şirin. Uzun kulaklı Şirin nerede? Uzun kulaklı Şirin. Şirin! Hı? Süt sağarken tepeme sıçrıyordun. Unuttun herhalde. Unuttun mu? Şirin. Şirin. Ferhat da burada. Ferhat'ımız büyümüş maşallah. Bunlar da küçük minişler. Yağmur, ne yapıyorsun kızım? Manzarayı gördün, keyif yapıyorsun. Manzara nasıl kızım? Süper değil mi? Kartpostal gibi. Kızımın güzelliği maşallah.
Gel yukarıki tarafa gel. Burası esiyor. Manzara güzel de esiyor Yağmur.
Bu bizim güzel kızım. Tabii onları sen bunun içine koy. Bak, kumanda'dan aldık ya, güneş paneli. Bunun takısı var. Güneş paneli
İlk onu takıyorduk Ömer.
Ya,
En sona kalacak. Abi buna şey lazım. Direğe montalı.
İşte bir tane boru lazım ona.
Şöyle.
Evet. Bir de otomatik kumandası falan da var. Sensörlü.
Ama bu ufaklardan alsaydın ya.
Kanka bu daha güzel ışık verir. İşte bunu nereye takacağız biz?
Emiyor mu Yağmur?
Çok az ya. Gel.
Kucağına alacaksın kızım.
Ya az önce emiyordu böyle anne.
Kucağına alacaksın.
40 kişi.
Öyle emmez o.
Bak 2-3 damlatınca sütün kokusuna geliyor.
Kucağına alacaksın, ağzına vereceksin. Hadi.
İşte ben kucağıma alamam. Keçi.